Furkan.
üç.
üç oğlum, az önce de üç oynadık.
Kırmızı değilse sorun değil. İtemleri geliştirdik ya sonuçta.
Beyaz Arif.
Beyaz mı?
Hmm.
Burada çünkü muhtemelen boss fight var. Evet. Yüklendi mi hepinizde?
Evet evet.
Death at least spares those who did not escape from seeing what our home has become.
Karşıda kim konuşuyor?
Nothing but a broken ruin.
Bangor bana ulaş diyor.
Bridges can be rebuilt.
Lan zıplayınca aşağısı boşluk sandım.
Gates repaired.
Perhaps. But this setback means I'll never live to see the greatness of Mithral Hall replicated here.
Öldüm, hepsi öldü. Yandım lan.
Üfleyeyim mi?
Söndürdünüz mü? Tamam, hadi devam edelim. Bu arada hasarım güzel olmaya başladı. Oğlum kritik dokuz yüz vurdu lan. Oha, kritiğe bak. Kritik gelince çok tatlı.
Oha.
Ben öldüm.
Nasıl lan?
Kaldırıyorum.
Arada kaldım ya.
Arka taraf dolu bu arada.
Oğlum.
İbnenin oğlu. Furkan o benim ben.
Ne yapalım? Short rest mi alalım? Canımız az.
Ee, ne aldınız? Loot arttırdınız değil mi?
Loot seçtiler.
Tamam tamam, loot'tan devam ya.
Nedir ya, birbirimizi kaldırıyoruz sonuçta.
Oğlum nasıl? Ha.
Ama şey çıkmadı. Onu bulmamız lazım.
Ney?
Ha, buraya şey koyacağız. Patlatacağız burayı. Oradan da kolu alıp geri döneceğiz.
Aynen ileriden çıkacak.
Yukarıda bir şey var mıydı? Yok, çıktı.
Oo buradalar.
Arkada da var. Hayır düşme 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 ha. Ömer'in hasarına oturdu mu kardeşim?
Evet biraz. Arkaya, arkasından vurunca kritik yüz yüz vuruyor da.
Şu karşıda ma şey var, mavi bir şeyler var.
Arkasına geçmem lazım.
Alalım istiyorsanız.
Nerede?
Geçebileceksen ben geçebileceğimi düşünmüyorum.
Geçtim. Yani burada bir item var.
İtem çıkacak.
Hem şey var sandığımsı bir, ya bir duvar şeyi falan var. Ha, bunlar, bunu toplayabiliyoruz. Relief geldi. Relief diye bir şey. Ha bak, biz bunu alınca arkamızda yaratıklar spawnlandı.
Oğlum nasıl ya?
Oha.
Değil mi?
Felaket arada kaldım. Ömer kurtunu gerçek şey sandım ya.
Üf, inanılmaz donuyor. İnanılmaz donuyor.
Tamam, burası tamam. Bu sağdaki şeyi patlatalım. Ömer bunları patlat sen ya. Senin vuruşun daha hızlı. Kristalleri.
Neyi patlatayım?
Kristaller var ya, onları. Beyler burada boss'umsu bir şey var. Gelin.
Ben şey attım. Oğlum şu dönüş mükemmel bu arada ya. Tamam şeyi aldık. Ee, patlayıcı şeyi. Gelin buradan devam edelim. Burada toplamamız gereken şeyler var. Furkan burada mısın?
Evet.
Evet tamam.
Arkanda bıraktığın altınları topluyorum kardeş.
Yani nasıl kasıyor ya?
Ya blok attığı şeye bak ya.
İnanılmaz katılıyor bende şu an.
İnanılmaz kasıyor mu?
Katılıyor.
Aklımız karışmış oldu lan. Oha. Terse döndü şey. Ömer gördün mü?
Evet, kafayı yedim.
Çok iyiymiş. Burada bir şey var mı delikte? Tablet var, alın. Bu tabletler tam olarak ne işe yarıyor bilmiyorum ama. Ya Legendary item çık artık. Şuna bak, koyuşuma bak Ömer. dört bin beş yüz vurdum ona.
Ömer o sağ tık muhabbeti çıktığında sağ tık yapın, dört bin beş yüz falan vuruyor. Öldü mü öldü. Kim düştü lan Furkan?
Yapamadım.
Ben.
Yapamadım.
Cüce vurmuyor ki kanka. Bir saat vuruyorum. İteliyor adamı, ileri doğru gönderiyor diyor. Git bana gelme diyor.
Kaç kaç vuruyor düzün?
yüz yirmi.
Benimki de öyle vuruyor lan.
Oğlum bu şey ne oldu lan?
Kanka kombom da öyle vuruyor.
Sağa sola hareket ettiremiyorum ben.
Neyi? Bu çektiğim kol ne? Ha, onu aşağı indirdi.
Karakteri.
Oraya nereden ineceğiz? Bir dakika, sanırım açtım, oradan atlayacağız. Gel.
Aç lan.
Para çıktı.
Neredesin oğlum?
Ömer ne yapıyorsun Ömer? Ya Furkan'a dua et sen şu an. <laughs>
Oğlum ben hiçbir şey yapamıyorum şu an. Ekran dönmüyor. Kafayı yiyeceğim ya.
Furkan şu kolu bir çeksene, beni yukarı çıkaracak mı? Bu kolu bir çeksene.
Yok çekilmiyor.
Çekilmiyor mu? Sadece indirildi o zaman. O zaman oradan devam edeceğiz.
Ömer'e ne oldu amına?
Sadece yön tuşları çalışıyor şu an. Sağ sol yok.
<laughs> Adam aşağıda kaldı. Ne oldu?
Şey girdi.
Sinematik girdi.
Come on, Castle! You held the shard in your hand!
Kelvin. It, it fell on Kelvin's cairn.
Where?
I... I don't... I don't know!
Ah, useless!
Adamı attılar lan. Adam havai fişek mi oldu kardeşim?
They're coming.
İç patladı.
Then we hold.
Hayır. Biz mi tutacağız bunu şimdi?
Biz değildir herhalde ya. Bize ne giren çıkan yok bize.
Hah, yoksa gelmedi.
Ha bunlar boss.
Bak çok vurdum.
Öldüm.
O ne lan, arkamdan biri geldi.
Arif bizi kaldırman lazım ölmeden.
Gönlüm istiyor kardeşim ama hiç kolay değil şu an.
Çok fazla yaratık var ama.
Deniyorum. Ya ananı sikeyim. Kaldırabildin mi? Ben ters ters yedim.
Tamam. Sen kaç bir tur uzaklaşalım böyle, gel benimle.
Ömer'i bırakmıyorlar ama.
Sen gel benimle, bırakacaklar.
Oğlum yanındayım işte. Onlar gelmiyor ki.
Kaldırdım. Buradan ayrılma. Buradan ayrılma. Hepsi öldü. Ananı satayım. Oğlum benim ultim iyiymiş lan.
Evet evet baya.
İçerideki her şeyi öldürüyor.
Bu ne lan? Kim vuruyor? Nerede o yaratığa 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 oynayın.
İçeride var aynen.
Boss'a oynayın. Öldüm sayılır bu arada. Benim pot, pota ihtiyacım var. Ben öldüm. Ama bitti zaten.
Aynen.
The shard is calling, and the worthy will answer.
Bunların hepsini nasıl keseceğiz birader biz?
They hear the call.
<laughs>
Bana böyle bir şey sormadılar. Bu kadar çok olduğunu söylemedi kimse amına.
Gerek kalmadı birader.
yetmişiz.
Oğlum evim yıkılıyor lan.
Evet.
Adam uçuyor lan.
Hem de ölüyken.
Underhill.
Ben bununla savaşmam.
<laughs> Şu an bununla savaşacağız.
S A S.
A S A S A S.
A. Ekran.
Yes.
Bitiyor oldu bu bölüm. Bir bölüm girdik zaten.
Tamam tamam. Sıkıntı yok. Ben de hallettim geldim.
Beyler beni bir kaldırın diyecektim de <laughs> gerek kalmadı.
Luminar's home was a...
Ben Murdun. Oğlum bunlar bu Ecüc'le Mecüc müydü? Az önceki Ömer sen bilirsin.
Evet.
<laughs> Evet.
Bu ne oğlum, bir tane loot düşmedi düzgün ya.
İyidir iyi.
Bana gerçekten düşmüyor.
Geçin burayı isterseniz.
Dur bakayım Ömer mi gene şey?
Stay with me, friends, and I'll keep you safe.
Ha, Furkan'a yok.
I thank you for your assistance.
Bastım ben de üçte üç işte. Geçmiyor ama buraya.
Aynen niye?
Arif ölü diyeydi, kaldırdım.
Ne alakası var lan?
Bilmiyorum işte, beni ekrana attı geri, kaldırdım seni.
Bak gene sesin çıktı sağ altta senin. Ama ses gelmiyor.
Garip.
Ya
Ha, benden gelmez ya.
Hmm.